Ne onu gerçek izlemedim.
Merhaba arkadaşlar, ben Sezer. Gene bir ürün inceleme videomuzda karşınızdayız. Bugün bir bilgisayar, Tosiba bilgisayarına da bilgisayar inceleyeceğiz. Hemen böyle göstereyim bilgisayar. Böyle kablolar bağlıyorsunuz buraya. Kulaklık falan takabiliyorsunuz. Bilmiyorum yani, kulaklık zaten her bilgisayara takılır. Şurada işte kablo bağlıyorsunuz bir şeyler bir şeyler.
Takılıyor zaten kulaklık.
Hemen açalım biz buraya. Direkt.
Şimdi sizin müthiş videosunu izliyorsunuz.
Ne?
Sizin müthiş
Ha. Şimdi arkadaşlar burada işte yapabiliyorsunuz. Biraz kareli ama işte güzel, böyle elinize masaj gibi oluyor. Çok güzel lan ha.
Bak bende de var bu. Çok güzel değil mi?
Ve işte mesela bir şey yazabiliyorsun mesela.
Evet. A, P, A, Ş, B. Bak. Bak hiçbir şey olmuyor. Mesela arkadaşlar.
YouTube'ya yazdım yani, YouTube. Şimdi arkadaşlar işte böyle bilgisayar ekranı büyük bir, tabii ki de büyük. Şurada fotoğraf çekmek için kamera var. Açma tuşu şuradan. Arkadaşlar işte güzel bir şey galiba, bilmiyorum. Hiç açmadım, sadece tanıtıyorum. Ama dış görünüşü bence güzel.
Açmayacağım mı?
Ha?
Açmayacağım mı?
Açalım mı?
E, sen bilirsin.
İşte bu tuşta açıyorsunuz. Biz sonra açarız. Arkadaşlar bu sefer de Tosiba bilgisayarını inceleyeceğiz. İnceledik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bye.